Alkışlarla kürsüye davet ediyorum. Coşkuyla, coşkuyla, coşkuyla.
Ülkem güzel mi güzel, çok iyileri hak eder, uğruna her şeye değer. Biliyorsun değil mi? Çalışmaya aşığız, durmak yakışmaz bize. İşimiz gücümüz Türkiye.
Ben de Afyonkarahisar'ımla gurur duyuyorum. Hepinizle gurur duyuyorum. Sayın Genel Başkanım, il başkanım, ilçe başkanlarım, belediye başkan adaylarım ve çok kıymetli yol arkadaşlarım, sevgili Afyonkarahisarlı, havası sert, insanı mert hemşerilerim. Selam olsun torununa harçlık veremez hale gelen emeklilere. Selam olsun ayın sonunu zar zor getiren asgari ücretlilere. Selam olsun dükkanını siftahsız kapatan esnaflara. Selam olsun Bağkur'unu ödeyemez hale gelen şoförlere. Selam olsun tenceresini kaynatamaz hale gelen annelere. Selam olsun işsizlikle kıvranan genç kardeşlerime. Sekiz yıldır Afyonkarahisar'ın hakkını, hukukunu her platformda savundum. Meclis kürsüsüne vura vura memleketimin hakkını yedirmemeye çalıştım. İşçinin, çiftçinin, emeklinin, esnafın, iş insanının, memurun, ev kadınının, öğrencinin, herkesin sesi olmak için mücadele ettim. Sümer, Fakıpaşa, Mısri mahallelerinde yaşayan hemşerilerimizin evlerine üç kuruş verip çökmeye çalıştıklarında ben engel oldum. Saraydüzü'nde Mera'yı peşkeş çekmeye kalktıklarında ben dur dedim. Kurtuluş Caddesi'ndeki müzeyi sahibinden komda satışa çıkarmışlardı. Bütün Türkiye'ye yine ben duyurdum. Ve belediyede işçilere mobbing uygulandı, sürgüne maruz kaldı. Yine sesleri ben oldum. Aklımızla dalga geçer gibi seyyar temel atıp Afra'ya Diye açılış yaptıklarında bu yanlışı, bu haksızlığı yine ben ortaya çıkardım. Pandemide esnafımız mağdur edildiğinde kürsüye çıkıp o esnafın hakkını ben savundum. Bunun gibi o kadar çok örnek var ki yüzlerce kez memleketim için o kürsüye çıktım. Memleketimin hakkı hukuku için mücadele ettim. Ben milletvekilliğim boyunca Afyonkarahisarlı hemşerilerimin hep yanında oldum. Hep onların sesi oldum. Şimdi de ranta dur demek için Afyonkarahisar Belediyesi'nin gelirlerini üç kişiye, beş kişiye, Suriyelilere değil Afyonkarahisarlı hemşerilerime harcamak için aday oldum. Size söz veriyorum. Garip gurebanın hakkını yedirmeyeceğim. Size söz veriyorum. Ayakkabı değiştirir gibi kaldırım ve parke taşı değiştirmeyeceğim. Size söz veriyorum. Kentsel dönüşümde hak sahiplerinin cebinden bir kuruş dahi çıkartmadan onları ev ve iş yeri sahibi yapacağım. Size söz veriyorum. En düşük emekli maaşı ve altında gelir olan emeklilere kışın dört ay boyunca aylık iki bin beş yüz lira yakacak yardımı yapacağım. Ve su ücretlerini yüzde elli indirimli olarak ödeyecekler. Emeklilerimizin iyi zaman geçireceği Çınarlar Lokalini hayata geçireceğim. Size söz veriyorum. İhtiyaç sahibi ailelere Zafer Kart'la hiç kimseye muhtaç ettirmeyeceğim. Size söz veriyorum. Taziye evlerini de, çocuk kreşlerini de, kadın arkadaşlarımız için meslek edindirme kurslarını da, maddi durumu zayıf ailelerin çocukları için liseye ve üniversiteye hazırlık kurslarını da ben açacağım. Zafer Kadın Kooperatifi ile dışarıda çalışma imkanı bulmayan kadın arkadaşlarıma, kız kardeşlerime ürettikleri ürünlerle para kazanma fırsatı sunacağım. Size söz veriyorum. yirmi yıldır Afyonkarahisar'ı yönetenler çıkmış hala vaatlerde Bulunuyorlar. Biz sizin vaatlerinizi Afray'da vatandaşı kandırdığınızdan çok iyi biliyoruz. Biz sizin vaatlerinizi Uydukent'e on milyon lira harcayıp bisiklet yolu yapıp bir hafta sonra söktüğünüz o bisiklet yolundan çok iyi biliyoruz. Biz sizin vaatlerinizi yüz milyona yanlış teleferik ihalesinde çok iyi gördük. Biz sizin vaatlerinizi yedi yıldır restorasyonu bitmeyen Zafer Müzesi'nde çok iyi gördük. Biz sizin vaatlerinizi yapımı yıllardır yılan hikayesine dönen hızlı trende çok iyi gördük. Onun için, onun için değerli hemşerilerim, onların boş vaatlerine bu memleketin artık karnı tok, karnı tok. Afyonkarahisar'da artık liyakat ve adalet vakti gelmiştir. Size söz veriyorum. Belediyede, işe alımlarda hiçbir hemşerimi siyasi parti kapılarında kul köle ettirmeyeceğim. Ve belediyede çalışan hiçbir emekçi arkadaşımızı işten çıkarmayacağım. Aynı evladımın hakkını korur gibi bütün emekçi arkadaşlarımın hakkını sonuna kadar koruyacağım. Ve Yüntaş'ta çalışan en düşük işçi maaşı otuz bin dört yüz lira olacak. İkramiyesi, fazla mesai ücretini bütün emekçilerimiz kuruşu kuruşuna alacaklar. Belediye başkanı olarak seçildiğimde Afyonkarahisar Belediyesi'nin kapıları DEM Parti hariç bütün siyasi partilere açık olacak. Onlar bunu söyleyemez. A K P'nin adayı bunu söyleyemez. Onlar ancak yaygara koparır, kapalı kapılar ardında pazarlık yaparlar. Şimdi kıymetli hemşerilerim, bu memlekete bir kadın eli değdirmeye var mısınız? Var mısınız? Kadın arkadaşlarım, kız kardeşlerim, genç arkadaşlarım, emekli büyüklerim, işsiz hemşerilerim, alın teriyle geçinmeye çalışan esnaf kardeşlerim, iş insanlarım, ev kadını olan arkadaşlarım, bu şehri seven bütün yürekli Afyonkarahisarlılar, bu şehri birlikte yönetmeye var mısınız? Var mısınız?
Size söz veriyorum. Ben de sizinle gecemi gündüzüme katarak Eskişehir gibi, Konya gibi, Denizli gibi ileriye giden, kalkınan bir Afyonkarahisar için sonuna kadar çalışacağım. Şimdi onun için diyoruz ki artık değişim vakti gelmiştir. Bir oy her şeyi değiştirir. Afyonkarahisar için değişim vakti gelmiştir. Değişimin adı Burcu Köksal diyorum. Hepinizden desteklerinizi bekliyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Büyük bir alkış. Afyonkarahisar'ımızın yeni belediye başkanı Burcu Köksal, var mısın Afyon?